Arkadaşlar.
Bugün tekrardan Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Çekiyoruz. Evet.
Jacky ile tek hesaplaşma yapacağız.
Tek hesaplaşma mı yapacağız?
Yapalım.
Ya görevi olan birilerini yapalım. Yani görevimiz de bitmiş olur. Bakayım.
Aferin.
Ha şurada neydi lan?
Renk olsun.
Gene. Ya ben nasıl siz cin miyim ben gene?
Cin.
Afiyet olsun.
Efendim?
Renk olsun.
Frank mi? Ama Frank'in şeyi yok ki.
Ne savaş topu çok güzel oluyor.
İyi tamam. Savaş topu mu oynuyoruz?
Hı.
Tamam.
Baba.
Başlayalım.
Değil mi futbolcularına gidecek?
Arda ben başladım. Aha vuruyor. Arda vurdu. Aha, öldüm öldüm. Aha ya. Tam öldüğüm gibi gol attılar. Niye yaptı? Anne. Gelin buraya. Ah ölüyorum. Ah ölüyorum ölüyorum. Ay cin cin. Ya top da bendeymiş. Ama bende değil işte. Arkadaşım ölmüş. Hayır top bana atmış ölmüş. Ay unuttum. Neydi lan? Neydik be? Neydik? Ya onu da mı tutamıyorsunuz ya? Ya bizim takım olmadı ya. Harbiden olmadı bizim takım. Bizim takım olmadı bizim takım. Ya. Ya. <coughs> Bir dakika. Ama tekrar oynayalım bas. Tamam tekrardan oynayacağım. Oynayalım, oynayalım. Evet. Başlıyoruz. Belki bu sefer savaşı kazanırım ya. Değil mi? Biraz iyi bir. Merhaba. Ben Rosa'yı öldüren gene. Yani cin yani. Cin, evet. Ama öldürüyorlar. Ya, öldürmeseler oynayacağım. Ha. İşte sıkıntı orada. Ölüyorum anlasanıza. Ya beni öldürmesenize. Ya niye top? Beni. <laughs> Ne kadar kötü bir oyunculukumuz var. Hadi lan. Vallahi bir gol bizim için yeterli. Oo. Ha, oynuyor muydu? Yani kesinlikle yıldız oyuncu olacak çünkü Az önce gene ölsek bile savaştık durmadan yılmadık. Evet, gol attı. Pislik. Ya gol atmamız lazım. Evet, gol atalım. Hadi bakalım. Ben şöyle bir saklanayım da vurayım vurayım vurayım. Haydi vur vur vur. Ye. Gene kesinlikle yıldız oyuncu o. Bu mu? Bu mu ne? Neyse. Ha, düşmanı yok etmiş şeyin gene. Ya ben gene diyeceğim. Yok lan, cin diyeyim. Tamam, cin diyeceğim. Bir dakika, çıkış yapacağım. Dur bir. Ya savaş yok mu? Oynamasam mı? Olsun ya. Aa bak, soygun varmış. Ben soygunu görmedim. Ya lütfen soygun ya. Ya ben soygunu oynamak istiyorum. Ha, soygun yok ama. İşte. İşte. Ya ama niye? Boş ver, tamam.
Veda. Ben seni demek.
Falan filan. Efendim, beni mi izleyeceksin?
Evet, ben seni neden
Tamam. Tamam, sen beni izle o zaman.
Ben seni izlemezsem biz silahla oynamazsak ben oynamazsak sen oynama.
<laughs> Geğirdi. <laughs>
Biraz oynama.
Efe sen ne yedin ki geğiriyorsun? Hayır, geğirmek için ölüyorum anlasanıza. Ya beni öldürmesenize. Ya niye geldin oraya? Ya niye? Ya yanımdaki bütün arkadaşlarım öldü. Hadi. Öldürün. Öldürün. Öldürün onu. Ya burası bir şey koktu ama. Ya bu sefer de Hector. Hector mı? Aynen, boş ver. Neyse. İsimlerini okuyamıyorum. Evet.
Anne, benimkine benim, her şeyin benimkine, tamam Olur.
Ya bir tane düşman yok etmişim. Ya olmaz böyle.
Her zamankine benim, her seninkine olur.
Ya bir
Her zamankine benim,
tanesini bitireceğim ama
her seninkine benim.
işte ya vuramıyorum ki.
Evet, her zamankine, her seninkine.
Hayır, kazanamıyorum, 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 dayanamıyorum.
Artık
Ya vuramıyorum da.
seninkine lazım seninkine, tamam mı?
Hem dayanamıyorum hem vuramıyorum ya.
Baba senin arabayı lazım.
Nasıl bir şans değil.
Efe arabayı lazım. Sen Arabayı bırak.
Ya adam öldürdüm mü? Şu an adam öldürüp hasar vermeyle uğraşacağım.
Arabalara binelim.
Hasar bu. Kesinlikle hasardır yani.
Fatih'le binelim.
Değil mi yani? Hasar sonuçta. Ya adam değil o. Evet, laf soktum sanki. Sanki laf soktum birazcık. Biraz biraz. Ya adam öldürecektim ben ya. Ya bakın adam öldüremiyorum. Niye? Niye? Hayır, savaşı kazanamayacağım. O belli de.
Tamam.
Kazanamayacağım diyorum bu arada. Kazanamayacağız.
Üç arabayı.
Dedim. Ya ne güzel adamı öldürüyordum ama. Bir dakika, pardon, unuttum. Kendim daldım yani. Mert'in kimmiş? Top kimde lan? Vursana da. Vur. Ya ama ya. Ya ben gene adam öldüremedim. Sıfır adam Aa, iki adam öldürmüşüm değil mi acaba? Ya belki şu savaş topunun şeyini bitirirsem yeterli.
Onun babasının arabası.
Geneydi gene. Gene. Geneydi sonra gene.
Kerem'in babası. Kerem'in babası.
Yani gene oynayacağımız için geneyi de bitiririz. <laughs>
Fatih'den
Arda konuşmuyor, sustu.
kaçırdı arabayı.
Arda sustu.
Arda da
Evet, adamı öldürelim hadi. Hadi gel bebeğim, gezelim arabamla. İstersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Gel, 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 gel. Ya şey mi kullanıyorum? Adını şimdi unuttum. Boş verin. Öldürüyordum ya adamları.
Bir
Ya gene mi adam öldüremedik?
var.
Değil mi? Öldüremedim.
Esra'nın var.
Yani ha öldürmüşüm lan.
Bir
9 9 mu?
var. Değil mi anne?
Aynen 90 bin.
Kraliyeden babası.
Ya hayır, hasar veremiyorum. Veremiyorum. Ya adamlara hasar veriyorum. Tam öldüreceğim. Ölüyorum. Çok kötü bir sorunmuş bu. Ya bitirmeye çalışıyorum. Hayır, gene bitiremediğim için de ölüyorum yani. Başka yol yok ölümden. Ya aha şuraya saklanmış bir de. Diyor ki ben sizi öldüreceğim. Öldüreceğim. Aa bir sürü puanlık hasar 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 hasar. Evet hasar. Ver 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 ver. Gel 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 gel. Ve ya gene kazan.
Gene kötü oldu ya. Keşke. Ama yenemeyeceğiz ya. Ya atmamız lazım. Oh. Yani Allah'tan zaman olduğu zaman biz kazanıyoruz yani. Ya lütfen ikinci golü de birisi atsın. Ne olur ne olur. Lütfen. İşte gidiyorum. Vur. Vur. Vur lan. Allah. Öf, niye bekliyor ki adamlar da olsun ya. Neyse gene kazandık ya. Ya yeterli diye düşünüyorum ben. Neyse ya. Gene bitiremedik. Aa, bir dakika şurada şey varmış, onu da alalım.
Hadi kazandım.
Aldık. Ya hiç bakmıyorum ama gene aldık yani.
Hayır sen.
Neyse. Söylüyorum. Kapanış yapıyorum. Bugünlük bu kadardı. Beğendiyseniz ve daha çok Brawl Stars'ın gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. Yorum yazabilirsiniz istediğiniz oyunları. Zaten farklı oyunlar da gelecek. Bakıyorum Red Ball 4'de herkes oynuyor. Oynayacağım. Evet. Neyse hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.